Kutsal Ruh ve Dua. Ben Mesih'i, Mesihçe diyelim, Mesihçiçe. <laughs> Yani bir Mesih imanlısı olarak nasıl dua ediyoruz? Üçlü birlik olmadan dua yok. İnsanın üçlü birliği anlamadan dua ne olduğunu çözemezler. Ama İncil'e göre biz ruh ile Mesih'in arabuluculuğu arasında aracılığıyla babaya bir erişim hakkımız var. Erişiyoruz büyük bir cesaretle, ruhun yönlendirişiyle e, oğlunun adına babaya varıyoruz. Efesliler iki on sekiz. Onun aracılığıyla hepimiz tek ruhta, yani İsa Mesih'in aracılığıyla hepimiz tek ruhta babanın huzuruna çıkabiliriz. Hristiyan dua böyle bir dua. E, direkt Kutsal Ruh'a dua edebiliyor musun? Evet. Kutsal Ruh Tanrı'dır, Rab'dır, Yahve'dir. Kendisiyle sohbet edilir, konuşulur, kendisine ibadet kılınır, gerçek tapınma kılınır. Ama Kutsal Ruh'un özel isteyişi İsa Mesih'in adını yüceltmekle babaya izzet, babaya görkem getirmek. Dolayısıyla Kutsal Ruh özellikle içimizde kendi arabuluculuğunu da yapıyor. İçimizde bizi dua ettiriyor oğula ve babaya. Romalılar sekiz yirmi altı diyor, ne için dua etmemiz gerektiğini bilmeyiz. Ruhun kendisi, ama ruhun kendisi sözle anlatılamaz iniltilerle bizim için aracılık eder. Burada Pavlus diyor, bütün yaratılış, Romalılar sekizde, iniltilerle Tanrı'nın evlatlarının azat edilmesini, azat edilmelerini özlüyor, inliyor, ah çekiyor. Yani bu yaratılış mutlu değil, bu yaratılış bir sonsuzluğa yönelik bir isteği var.
Ve bizi bekliyor. Biz dirilelim, biz ebedi vücutlarımıza kavuşalım. Ve de biz de inliyoruz, özlüyoruz, ah çekiyoruz zorluklarımızda. Ee, biz de istiyoruz ki öte dünya gelsin, diriliş de gelsin, ee, Rabbin egemenliğinin tam tamamlanışı olsun. Ne için dua etmemiz gerektiğini bilmeyiz. Sınırlı bir aklımız, fikri, fikrimiz var. Dua listeleri, dua kitapları yetmiyor. Ama ruh içimizde ve o sözle anlatılmaz iniltilerle bizim için aracılık eder. Bu bilinmeyen dillerle doğrudan ilgili değil. Bilinmeyen diller diye bir şey var. Rab o armağan sana vermişse. Ee, hakikisi olsun, sahte olmasın, baskıdan, beklentiden olmasın. Ama e, ruhunu bina eder Pavlus diyor. Başkalarının kafalarını karıştırma, yorum olmadan kilisede deme, sessiz ol diyor. Ama ruhun kendisinin başka iniltileri var, istekleri var, duaları var. Ve biz bilmiyoruz ama o biliyor ve o konuşuyor ve o dua ediyor. Bu eski antlaşmada ve eski Yahudilikte ezelden anlaşılan bir kutsal ruhun e, yaptığı bir şeydir. Neden? Neden mezmurlar ve Eyüp ve böyle kitaplar Tanrı'nın sözü olarak e, nitelendiriliyorlar? Neden adı Tanrı sözü? Adam dua ediyor, adam şikayet ediyor, adam sitem ediyor, adam yakarıyor. Bu nasıl Allah'ın sözü deniliyor? Çünkü kutsal ruhun iniltileridir bunlar. Kutsal ruh kendi adamlarıyla birliktelik içerisinde bütün sıkıntılarında sıkıntı çekip de babaya yakarıyor. Babaya yakarıyor. Kutsal ruh ve dua. Onun için Yahuda yirmi, Yahuda'nın mektubunun yirminci ayetinde e, diyor ama siz sevgili kardeşlerim kendinizi tümden kutsal olan imanınızın temeli üzerinde geliştirin. Yani geliştirmek için eylemler var, geliştirmek için öğrenmeler var. Bir şeyler ezberlek, ezberlemek de yararlı, derin düşünmek de yararlı. Kutsal kitabı öğren, sistematik öğren. Güzel bir şekilde imanınızı çözün, çözümleyen, anla.
Ama diyor, kutsal ruhun yönetiminde dua edin. Ee, orijinalı yine Yah, e, Yuhanna, ben ruhtaydım kelimesi gibi kutsal ruhta dua edin. Kutsal ruh seni alıp götürsün. Kutsal ruh sana ilham versin dualarınızda, dualarında. Kutsal ruhta dua edin. Çünkü Hristiyan dua üçlü birlikle ilgili. Çünkü Tanrı öyledir. Başka Tanrı yok. Tanrı öyledir. Ruhta yaklaşıyorsun, Mesih imanıyla babayı kavruyorsun, sevgisini tadıyorsun ve baba, oğul, kutsal ruh arasındaki ezeli, ebedi muhabbet içerisine birazcık da olsa bir hissesini, bir hissini, bir parçanı, bir mirasını alıyorsun. O ilahi muhabbette.